So, merhaba arkadaşlar. Ben Özcan. Berlin'den hepinize selamlar, saygılar ve sevgiler. Bugün Eyüpspor Galatasaray'ın maçı var. Eyüpspor'da bayağı eksikler var. Galatasaray'da biraz yorgun döndü AZ Alkmaar'dan. Bugün fazla çok güzel futbol beklemiyorum ama Galatasaray'ın alacağını alır maçı. Çünkü çok eksikleri var Eyüpspor'da ama zor geçeceğini zannediyorum. Bakalım ne olacak. Eğer videoyu beğenirseniz her zamanki olduğu gibi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Bugün yalnız tepki vereceğiz. Bakalım ne olacak. İkinci yarıda değerlendirme yaparız. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Maç başladı. Hadi bakalım. Hadi Cimbom. Haydi.
Thiam geldi, oyun devam ediyor Halil. Sağ kanatta Halil Akbaba hareketlendi, çok süratli Halil aldı topu önüne, baktı ceza sahasına doğru.
Apo. Apo.
Halil çevirdi Bruno dışarıya.
Apo. İyi geldiler ha.
Barış Alper hareketlendi, topu önüne almayı başardı.
Yürü. Kop.
Barış Alper etkili geliyor Galatasaray.
Hadi.
Pas Mertens'e, son çizgi Mertens çevirdi Berke.
Lan.
İki hamlede topun kontrolünü sağlıyor Berke Özer.
Ya Merto ne yapıyorsun ya?
Son Osimhen'e tek top, Yunus hareketlendi, kontrol etti.
Süper. Penaltı.
Sahasında yerde kaldı, gözler hakeme oyun devam etti.
Penaltı. Mertens.
Falan işaret geldi. Mertens yaptı ortayı, Torreira vurdu Berke.
Vur. Çok kötü. Çok kötü kafa vurdu. Çok kötü, çok.
Etkili geldi Galatasaray. Zorladı birebiri. Şalay yaptı ortayı, Osimhen, Claro.
Vur.
Halil ara pası Osimhen'e.
Ozi, Ozi, Ozi.
Ceza sahasına. Victor Osimhen.
Vur. Ya!
Gol! Bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, offside.
Offside var mı?
Pozisyon yeniden ekrana geliyor.
Ah, 2 metre. 2 metre offside amına koyayım.
Barış Alper'in kafasında offside. Pasını verdi sağ kanada.
Abo geliyorlar.
Etkili geliyor Eyüpspor.
Abo.
Halil Akbulut dokundu ceza sahasına doğru.
Abo.
Halil çevirdi, kale önü gol!
Attı amına koyayım. Puh.
Emre Akbaba. Golü buluyor İKAS Eyüpspor 13. dakika.
Amına koyayım ya. Lan oğlum ilk atak lan.
Asist gol Emre Akbaba. Galatasaray deplasmanında İKAS Eyüpspor 1-0 öne geçiyor.
Lan bomboş, bomboş.
İlk dakikadan sağ kanadı çok etkili kullanmıştı hızlı hücumlarla birlikte.
Ortada bomboş. Golü yedik. Resmen golü yedik. Resmen golü yedik. Lan hadi lan. Oğlum hadi. Sıçtırtmayın lan futbolunuza.
Muslera.
Uyanın. Supa. Salay. Hadi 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 hadi.
Şalay iyi kontrol.
Orta.
Ceza sahasına orta.
Vur. Vur.
Osimhen kafa, top dışarıya gidiyor.
Victor Osimhen. Köşe vuruşunu gösterdi hakem.
Corner. Corner.
Ön döndü yüzünü kaleye.
Come Ozi.
Osimhen'in koşu Osimhen kaleciyle karşı karşıya Osimhen.
Ozi! Ne yapıyorsun oğlum?
İstediği son vuruşu yapamıyor Victor Osimhen.
Çalım at!
Ali Akpınar. Emrah Baba. İlk rakibinden sıyrıldı.
Abi fıstık gibi pas gelmiş.
Sara'ya Davinson geldi önüne.
Fıstık gibi pas gelmiş ya.
Ali Akpınar. Victor Osimhen.
Ozi.
Claudio hemen arkasına sekti top.
Ozi.
Victor Osimhen.
Ozi. Ozi.
Önde.
Ozi.
Osimhen direkten döndü.
Lan! Direkten döndü.
Pozisyon top dışarıda.
Yan yapma!
Victor Osimhen.
Abi muhteşem gitti be.
Bir dakika geride kalmak üzere. Pozisyonları buldu ama bir türlü topu ağlarla buluşturamıyor. Bu defa direğe takıldı Victor Osimhen.
Direği sikim. Koş, yürü, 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 yürü.
Özelliği baskı geliyor Galatasaray. Bir halinde Barış Alper. Baktı ceza sahasına doğru.
Vur!
Orta Osimhen Berke.
Lan be.
Uzandı. O topu uzaklaştırdı Berke.
Lan ne ortaydı be.
Caner. Bruno. Pası Osimhen'den.
Come Ozi. Penaltı.
Yerde.
Penaltı.
Hakeme döndü. Barış Alper. O da yerde kaldı.
Penaltı.
Caner. Penaltı bekliyor Galatasaray. Caner Erkin.
Penaltı.
Uzun mesafeli bir pas.
%100 penaltı.
Mehmet Yan, Davinson Sanchez yerde kaldı.
%100.
Kart çıkacak.
Bakacağım piç. Bak gör.
Galatasaray hakemin yanına geldiler.
Penaltı.
Muslera da çıktı kalesinden. Ceza sahası içerisinde baskı yaparak topu kazanma çabasındaydı Osimhen.
Şerefsiz. Göt. Piç.
O pozisyonun devamında Mehmet Yan, Davinson Sanchez mücadelesi gör.
Senin Allah belanı versin hakem. Orada penaltı var. Piç. Hadi Sara.
İşaret geldi. Sara kavisli bir top kaleye doğru. Berke sekti. İkinci pozisyon, çizgi kapattı.
Lan.
Döndü.
Lan.
Atak devam ediyor.
Lan.
Metehan havalandı.
O ne lan?
İnanılmaz bir karambol. Kale önünde o topu ağlara gönderemiyor Galatasaray.
Nasıl bir pozisyon?
Arda Akçibiz bir dik işareti yaptı değerli izleyenler.
Aha. Aha boku yedik. Apo da gitti. Boku yedik.
Kendini bir kez daha yere bıraktı.
Boku yedik.
Topu kazandı dışına attıktan sonra.
Apo da gitti amına koyayım. Apo da gitti.
Mücadele havalandırdı Gabriel Sara. Davinson Sanchez.
Vur! Vur!
Osimhen! Dışarı attı Victor Osimhen.
Rövaşata.
Farklı bir açı. Pozisyon yeniden görüntüde. Sanchez havalandırdı.
Ah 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 ah.
Osimhen dışarıya.
Ah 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 ah. Hadi, hadi Merto.
Mertens.
Komm Merto, mach jetzt.
Kaldı Mertens. Davinson Sanchez dışarıya gitti top.
Lan girmiyor amına koyayım ya, girmiyor.
Davinson Sanchez.
Girmiyor.
Savunmadan geldi. Bu fırsatı ceza sahasında Sara çevirdi Berke.
Hadi Sara. Lan vur! Vur!
Aldı. Berke şut kaleci Barış Alper.
Ya gol, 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 gol! Gol!
Barış.
Barış!
O karambolden çıktı Galatasaray.
Ya man! Yok lan! Zar zor girdi amına koyayım ya. Yes man, yes! Ne oldu?
5+5 biterken beraberlik golünü buluyor Galatasaray.
Ya man!
Arka arkaya kullanılan kornerler devamında golü getirdi.
Süper be. Yaman.
Gabriel tehlikeli bölgenin dışına çıkartamadı.
Vallahi Sara. Sara süpersin.
Berkan'dan ara pası. Berke iki kez uzandı.
Uf.
Üçüncüyü çıkardı ama Barış Alper.
Yes man. Yes. Bam ayta.
O kalabalığın içinde kaleyi görmesi bile zor ama gol yapıyor Barış Alper.
Barış. Hak ettin lan bugün. Hak ettin bu golü. Jawohl man. Jawohl. Jawohl. Bu.
Galatasaray'ın beraberlik golünü tekrar tekrar etti.
Yes.
Yüzünü feda etti adeta. İşte yeniden izliyoruz. Çok büyük bir çaba ki top da yüzüne çarpıyor burada.
Üf. Yüzüne çarpmış top.
Şalay'ın şutunda.
Oo, wow, wow, wow.
Sonrasında Barış Alper.
Wow, wow, wow.
Yakın mesafede atamadı Galatasaray.
Vallahi. Ah.
O kalabalığın arasından golü buldu Barış Alper.
Üf, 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 üf. Yüzüne pis çarpmış top. Pis.
İlk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyenler.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti.
İlk 45 dakika bir birlik beraberlikle tamamlanıyor uzatma dakikalarının son
Ben yoruldum amına koyayım. Ben yoruldum. Ben yoruldum ya. Ben yoruldum. Vallahi ne diyelim? Zor geçiyor. Galatasaray oynuyor. Yani şanslarımız var. Maalesef girmiyor. Attık en sonunda. Son dakikalarda çok iyi oldu. Biz bu maçı alacağız moruk. Biz bu maçı alacağız. Alacağız. İkinci yarıda görüşmek üzere. Of of of. Haydi başladı.
düdük geldi. İkinci yarıya Galatasaray başladı.
İkinci yarı başladı. Haydi Cumhur. Haydi haydi haydi. Bastırın lan.
Kafayla Gabriel Sara.
Kom kom.
Sara havalandırdı.
Vur.
Osimhen yerde şut.
Vur lan. Ya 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 Saray. Saray. Saray.
Golde başlıyor Galatasaray ikinci yarıya.
Saray. Asist Osimhen.
Gol Roland Sallai.
Gol. Saray. Bu kadar işte. İşte bu kadar moruk. Bu kadar basit.
Wow.
Ah. Vallahi ne goldü be. Helal lan. Helal lan. Yes man.
Şuna doğru pas geldi Victor Osimhen.
Ozi yürü.
Barış Alper süratle desteğe geldi.
Kaleye doğru. <clears throat> Ver.
Osimhen çevirdi.
Ver. Barış.
Barış vurdu Berke.
Abo.
İnanılmaz. Berke Özer. Net bir gol şansı. Berke buna izin vermedi. Dokundu topa. Mertens yükseltti.
Vur. Vur. Lan Ozi.
Osimhen gelişine vurmak istedi ama ıskaladı topu Victor Osimhen. Yükseltti. Osimhen ıskaladı.
Oğlum bam diye vuracaktım be. Lan bir otursa var ya. Abo psikopat.
Ayağa kalkamadı bu arada Lucas Claro.
Bir otursa var ya. Bam ayta.
Pas. Mertens baktı içeriye.
Ozi.
Orta. Şalay Berke. Berke kontrol etti. 70. dakika.
Abi bunu da at ya. Bir zahmet.
Ceza sahasına doğru. Prince Ampem kontrol, şut, gol! Golü buluyor İKAS Eyüpspor.
Lan golü yedik amına koyayım ya.
Prince Ampem 71. dakika 2-2'lik beraberlik. Deplasman tribünü görüntüye geldi. Beraberliği buluyor İKAS Eyüpspor.
Allah. Lan golü yedik.
Savunma arkasına çok iyi bir pas. Kontrol ettikten sonra golü atıyor Prince Ampem. Taşkın çok iyi gördü. Harika bıraktı. Kontrol ve ardından gol geldi.
Amına koyayım sizin. Amına koyayım sizin. 70. dakika.
Farklı açılardan İKAS Eyüpspor'un ikinci golünü yeniden izliyoruz.
Amına koyayım. Amına koyayım ya. Atamayana atarlar amına koyayım.
Galatasaray'da Jelert ve Batshuayi oyuna girecekler ama şu anda sadece Batshuayi geldi dördüncü hakemin yanına. Sahadaki oyun kurgusunda bir değişikliğe gitmiş olacak ki Jelert'i Şalay ceza sahasında.
Ata.
Şalay çevirdi.
Vur.
Barış kontrol. Barış şut dışarıya.
Anasını sikeyim.
Barış Alper. Şalay nefis hazırladı. Harika getirdi ama Barış Alper Yılmaz dışarıya atıyor. Halil koştu. Halil ceza sahasında, Halil vurdu Muslera. Muslera çıkardı. Lucas Torreira. Arkadaşlarının ileri. Gabriel Sara'nın ortası. Arka direğe kafa Berke'nin üzerine.
Asiktir be.
Berke Özer. Savunmadan geldi Metehan. Çok iyi yükseldi. Kafayı vurdu ama Berke.
Amına koyayım ya.
Halil Akpınar kazandı. Ali pasını verdi. Samu Saiz ceza sahasında. Açıldı top ayağından Metehan. Emre Akbaba geldi oraya, atak devam ediyor. Emre sola. Prince Ampem iki kişinin arasında. Ampem yerde kaldı. Ampem, Metehan yine kazandı. Ampem vurdu Muslera. Kerem Demirbay, Gabriel Sara.
Çorba yaptı amına koyayım. Çorba. Ah, çorba yaptı amına koyayım yine. Okan Buruk çorba yaptı amına koyayım. Çorba. Tüm iyi futbolcuları çıkarttı.
Victor Osimhen topuk pası Kerem ceza sahasında.
Vur!
Kerem Berke.
Lan vur!
Berke çıkardı. Atak devam ediyor Berke.
Lan ne oluyor?
İnanılmaz kurtarışlar. Üst üste iki top çıkardı Berke. İnanılır gibi Galatasaraylı oyuncular birbirlerine bakıyorlar.
Amına koyayım ya.
Berke Özer duvar ördü.
Evlatını sikim.
Duvar ördü kalesine.
Piç. Kerem'i sikim.
Enfes bir topuk pası Kerem karşı karşıya Berke çıkardı. Dönen top yine uzandı.
Spast.
Harikalar yaratıyor bugün kalesinde Berke Özer.
Kek. Piç. Dayımış. Teyze amına koyayım. Hala. Dayısını sikim. Şansa tuttu piç.
Tekrar tekrar izliyoruz. Kerem Demir'de Berke Özer'i geçemedi Galatasaray.
Girmiyor, girmiyor. Girmiyor, girmiyor, girmiyor.
İki gol buldu belki ama çok daha fazlasını bulmasına izin vermeyen isim Berke Özer.
Girmiyor.
Köşe vuruşunu kullandı. Victor Osimhen, Batshuayi dışarıya. Kale önünde dokundu, dışarıya attı Michy Batshuayi.
Abi bu kadar şanssızlık olamaz.
Top dışarıda. Oğuzhan Çakır maç bitti dedi. Galatasaray 2, İKS Eyüpspor 2 mücadelenin sonu değerli izleyenler. Nefes kesen bir maç. Skor tabelasını belirleyen isim bugün adeta.
Amına koyayım ya.
12 kurtarış Berke Özer'den. Cezası 2-2'de tutmayı başardı Berke Özer.
Atamayınca atamayana atarlar.
Galatasaray Victor Osimhen'le, Barış Alper Yılmaz'la, Şallahi ile Yelen'le önemli fırsatlar yakaladı.
Öyle bir maç oldu. Pozisyonları bulduk, gol atamadık.
Direkten dönen bir top var Osimhen.
Girmedi, girmiyor.
Çok mücadele etti.
Ya. Bu maçtan bir puanla ayrılmak çok kötü.
Gol için çok çabaladı ama hem kale direğini hem de İKS Eyüpspor kalecisi Berke'yi geçemedi bugün.
Haftaya çok zor maçımız var. Böyle olmaz. Yani böyle olmayacaktı. <sighs> Videoyu beğenirseniz abone olmayı unutmayın.
İKS Eyüpspor karşısında
Beğeni atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın.
bir puanla haftayı tamamlıyor.
Benden bu kadar.
İlk golü kalesinde gören taraftı. 13. dakikada İKS Eyüpspor kalecisi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Maç sonunda.